Evet, ha.
Buradan mı başlayacaksın? Önce bir geniş al ya.
Dur, geniş alıyorum. Evet, merhaba arkadaşlar.
Önce bir geniş al.
Selamlar. 10 kişi olunca hemen devreye girdik.
Aa, 11 oldu.
11 oldu.
Aa.
Aa,
Hemen başlıyoruz. Efendim, he?
20 olunca ne yapıyoruz?
20 olunca herkes bozacak burayı.
dans edeceğiz.
Böyle renkli ışıklar gelecek.
O takacağız disco lambamızı.
Oradan <laughs> patlayacağız orada. <laughs> Efendim selamlar. Mustafa merhaba, yanlış hatırlamıyorsam o bahsettiğim Mustafa arkadaşımız o. Bugün hani yazar mazar bahsettim ya.
Öyle mi?
Ha.
Evet.
Selamlar, hoş geldin. Buç hoş geldin. Küpeli selam. 11. kişi olarak Küpeli geldiği için yayınımızı...
13.
Yok canım. Aa, olamaz.
Vay.
İmkansız.
Moderasyon müdahale etsin.
Tamam. Şimdi bugün Seven Wonders oynuyoruz. Aramıza katılan yeni bir arkadaşımız var. Alp bu arada Twitch'ten bir izleyicimiz.
Merhaba.
Nati.
Evet, Natişel.
Twitch'ten. Aa, şeyi unutmuşuz bak. Onu biraz evet. Follower alertimizi şöyle şuraya alalım. Evet. Ha tamam. Mustafa doğru. Mustafa. O konuyu bugün FRP'miz vardı normalde Mustafa. İki arkadaşımızın son anda işi çıktığı için bugün iptal etmek zorunda kaldık. O konuyu hep beraber değerlendireceğiz.
Prospero ile ilgili bazı yerleri önceden konuşmamız <laughs> gerekiyor.
<laughs> Tabii sis büyülü yerleri falan. <laughs>
Ben bu konuda ağzımı açmıyorum hocam.
Ona göre.
<laughs> Onu değerlendirip şey yaparız abi. Tekrar seninle iletişime geçeceğiz. Fikir benim hoşuma gitti. Neden? <clears throat> Pardon. Neden olmasın diye ölüyor değil mi?
Ne oluyor?
Orada olamıyor o şey.
Orada bir siper gibi.
Hemen 100 izleyicimiz olur.
<coughs> Ben Tarık otobüsten yazıyorum, FRP yok mu diyor. Bak bir de soruyor ya, utanmaz. <laughs> Vatiyan, Tarık şey de gelmedi. Eren de gelemedi bugün.
Herhalde
O yüzden iptal ettik ama Facebook grubunda bak oğlum o kadar şey yazdık. Bir gir Facebook'a da bir yorum yap onlara. Oradan bir fikir lazım. Facebook grubundan bir değerlendir o konuları. Tamam, Mustafa bizden haber...
Vakti zaten bol bol şimdi.
Ha? Ha? Ha, otobüste evet, bol bol vaktin var.
Tam boşa kadar yani <laughs> bir gün.
Mustafa bizden haber bekliyor. Tamam. O konuda geri dönüş yapacağız. Hocam kısa bir oyun birkaç cümleyle özetinden sonra kural tanıtımına geçelim.
birkaç cümleyle yapalım. <laughs> Çünkü burada tarih yazacağız. 7 dünyanın 7 harikasını ama burada bugün 6 kişi olduğu için 6 harikasını yapacağız, <laughs> kuracağız. Herkesin bir şehri var. Orada masa üzerinde görülen büyük kart şehri temsil ediyor.
Evet. Şimdi başka bir şey yapacağım. Sen evet.
Herkesin önünde bu kartlardan mevcut. Şu anda hani göstermelik olarak şu an benim elimde Rodos kartı var.
Amacımız zafer puanı kazanarak en fazla zafer puanına ulaşan kişi olmak. Bunu çeşitli yollarla yapabiliriz. Oyunun teması gereği de mesela bir dünyanın 7 harikasından birisini kurarak bunu yapabiliriz. Örneğin ben Rodos'u kurmak durumundayım. Önümde bu olduğu için. Bunu çeşitli aşamaları var. Birinci aşama, ikinci aşama ve üçüncü aşama olarak. İlk aşamayı kurduğumuzda 3 zafer puanı örneğin burada görülüyor. İkinci aşamayı kurduğumuzda bazı şeyler kazanıyoruz. Üçüncü aşamayı kurduğumuzda 7 zafer puanı kazanıyoruz gibi düşünün. Oyun aslında bir kart oyunu. Set toplama oyunu gibi düşünelim. Herkese ben 7 kart dağıtacağım. Bu 7 kartın içerisinde binalar mevcut. Bu binaları kendi önümüze açacağız. Ve bu binalar bize bazı getiriler sağlayacak. Bu ham madde olabilir. Doğrudan zafer puanı olabilir. Askeri kuvvet olabilir. Bilim olabilir. Ben kartları şuradan size göstereyim.
Geçeyim mi şeye?
Geç.
Diğer ekranımıza.
Kartların renklerine göre ne çeşit bir kart olduğunu anlayabiliriz. Örneğin kahverengi kartlar. Kahverengi kartlar şey kartıdır. Ham madde kartıdır. Örneğin bu kart odun kazandırıyor bize. Bu arada şehrinizin sol üst köşesinde görülen bir ham madde getirisi var. Örneğin benim taş. Örnekte de görülen yine taş, Rodos olduğu için. Evet. Orası sizin şehrinizin temel ham maddesi. Oyun sırasında siz her sıra size geldiğinde yeni kartlar açarak şu bölgeye şöyle ham maddenizi arttırabiliyorsunuz. Kazanacağınız ham maddeyi. Onun dışında binalarımız şu şekilde doğrudan zafer getiren 2 zafer puanı örneğin bu. Altar.
Hı hı.
2 zafer puanı getiren bir bina. Bunu kurabiliriz. Bunları nasıl kuracağız anlatacağım. Onun dışında şu şekilde gri renkli kartlarımız var. Bu gri renkli kartları da yine ham madde ama üretilmiş şeyler, ham maddeler. Yani üretilmiş maddelerden. Bunu da yine şehrimizin şöyle sol üst köşesine koyarak bunu da kaynak olarak kullanacağız. Bu kaynaklarla şehrimize başka yeni binalar kuracağız. Yeşil binalar bilimle ilgili.
Hangisi örneğimiz?
Örneğin apotekari, eczane, bilimle ilgili binalardır. Ve örneğin şu üzerinde gördüğünüz bilim sembolünü bize kazandırır. Bundan 3 tane yaparsanız bir puan elde ediyorsunuz.
Yani o kaç tane bundan yaparsanız onları tek tek söyleyeceğim az sonra. Ona göre bir puan elde ediyorsunuz. Onun dışında sarı renkli olanlar var. Sarı renkli olanlar da genelde bize ticari kazanç getiren şeylerdir.
O hangisi?
Marketplace var. Bunlar oyunun kuralı üzerinde bazı ufak değişiklikler yapabilirler. Şimdi oyun sırasında siz bir bina kurmak için dediğim gibi ham maddeye ihtiyacınız var. Bu ham madde ihtiyacı nerede olur? Bir kartın sol üst köşesinde, örneğin apotekarinin sol üst köşesinde görülen ham madde malzemesine ihtiyacı vardır bunu açmak için. Sizin binanızda şu sol tarafta birikenlerde şundan bir tane olması gerekiyor sizin burayı açabilmeniz için. Örneğin ben şu anda bunu buraya açamıyorum. Fakat bunu açabilmek için bir durum var. Komşu şehirlerden ticaret yapabilirim. Sol yanımdaki ve sağ yanımdaki şehirle sadece, sizlerle değil. Eğer onlarda bir tane bundan varsa ben bunu buraya açabiliyorum. Ama karşılığında ona altın ödemem gerekiyor. Hepimiz oyuna 3 altınla başlayacağız. Ve komşu şehre verdiğimiz şey başına, ham madde başına 2 altın ödeme yapmak zorundayız.
Aldığımız, verdiğimiz değil, değil mi?
Şöyle, evet tabii ki aldığımız ham madde başına 2 altın ödüyoruz. Örneğin Tuğba'da bundan bir tane var kendi şehrinde ve ben bunu buraya açmak istiyorum. Tuğba'ya 2 altın veriyorum ve bunu buraya açabiliyorum. Şu sarı kartlar genelde bu kurallar üzerinde oynama yapıyor. Şimdi mesela burada diyor ki sol yanındaki ve sağ yanındaki iki tane üçgen var sağda ve solda. Komşularından şu konularda, şu maddelerde ticaret yapacağın zaman 2 değil artık bir altın kullanabilirsin. Bunu önüne açtıktan sonraki turda artık senin için kural budur. 2 değil altın, 1. O sarı binalar genelde bu tip değişiklikler yapıyor.
Yani Marketplace bize trade'de indirim yapmış oluyor.
Evet. Şu örneğin 5 altın değerinde bir bina olmuş oluyor. Bunun önemi şu. Oyun sonunda genel zafer puanlarını hesaplarken elinizde kaç para olduğunun da önemi var. Her 3 altın için olması lazım. Onu da hemen tekrar bir bakayım.
Evet, her 3 altın için bir zafer puanı alıyorsunuz. Bu durumda şurada bir puanınız olsa, bir altınınız olsa 6 altın. Yani 2 zafer puanı kazanmış oluyorsunuz.
Taverna bize 5 altın kazandırmış oldu.
Evet. Şu tarz yine kahverengi kaynak Tree Farm.
Nedir ismi?
Yine kaynak kartı var. Bunda da iki tane şey görüyorsunuz. Kaynak görüyorsunuz. Odun ve tuğla. Bunu yere açabilmek için sol üst köşeye bakın. Bir altına ihtiyacınız var. Bir altın harcayarak bunu önünüze açıp bu binayı kurabilirsiniz. Ve bundan sonraki turlarda size bu istediğiniz zaman odun, istediğiniz zaman tuğla olarak kullanabileceğiniz bir bina olur. Kırmızı kartlarımız var. Barracks. Kırmızı kartlar size askeri güç sağlar. Yine sol üst köşeye bakarsanız sol üst köşede örneğin bir tane taş olarak tarif edeceğimiz bir ham madde ile bunu açabilirsiniz yere ve bu size bir askeri güç kazandırır.
Üstündeki kalkanlarla belli oluyor değil mi?
Evet, üstündeki kalkan sayısı kadar askeri güç kazanıyorsunuz. Askeri güçler de daha sonra ileride zafer puanı hesaplamasında kullanılacağından askeri güç biriktirmeniz de sizin için önemli.
Şeyi ekleyelim mi orada? Askeri gücün nerelere etki ettiğini. Sonra mı gelecek?
Anlatacağım.
Ha, tamam.
Şimdi şu yeşil bilim binalarının çeşitlerini hemen şöyle bir göstereyim.
Scriptorum mu?
Şimdi 3 çeşit yeşil binamız var. Bilim binamız. Bunları set olarak biriktirmek durumunda para şey kazanıyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. Böyle 3 farklı olabilir veya aynısından alt alta dizersiniz. Ona göre de size puan getiriyor. Onların puanlarını da söyleyeyim. Ona göre hani stratejinizi belirleyin. Tek bir tanesi 1 puan. 2 tane aynısından alt alta koyarsanız 4 puan. 3 tane koyarsanız 9 puan. 4 tane koyarsanız 16 puan getiriyor.
1, 4, 9, 16.
Aynen. Fakat hem alt alta hem yan yana dizebilirsiniz. Onlar da toplanıyor. Şu şekilde yaptığınız zaman bir 7 puan getiriyor size. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 7 puan getiriyor. Yani biz şöyle sıradan hem 7 puan kazanıyorsunuz hem de alt alta dizdiğinizden ek puan kazanıyorsunuz. Zafer puanı kazanıyorsunuz.
Alt alta dizdiğimizden karesi. Doğru mu? Mesela şu anda benim
1, 4, 9, 16. Evet.
geometriden 4 alıyorum.
Evet.
Şu yandakinden de 4 alıyorum.
Oradan da 4 alıyorsun. Üst sıradan da 7 puan alıyorsun.
8 etti.
Hepsini topluyorsunuz ve zaferin puanın hesaplanıyor.
11. Evet. Yani bu yeşilleri böyle kombolamak kuvvetini arttırıyor.
Evet.
Onun dışında 3. çağda oyuna girecek olan guild kartları var. Onu 3. çağda konuşalım. Bir de sadece onun üzerinden şöyle geçeyim. Her guild size ne kazandırıyor? Kartın üzerinde yazıyor. Belli bir kural yok. Sonuçta bu bir kart oyunu olduğu için hani arkada da var şeyler. Kart sizdeyken hani bunu ben size veririm. Ne kazandırıyor size buradan görebiliriz.
Onu biz de oyun sırasında ezberleyemedik. Hep baktık mesela.
Buraya bakarak onu ilk şeylerde yani oyunlarda. Oyun 3 çağ olarak oynanıyor. Şu benim elimdekiler birinci çağ. Her çağda bir oyun yönü var. Birinci çağ için şöyle koyduğumuzda şu şekilde döneceğiz. Bir kartı, 7 kart dağıtacağım herkese. Elimizden bir kartı <coughs> seçiyoruz. Yere oynuyoruz. Herkes aynı anda yapıyor bunu. Sırayla değil. Herkes aynı anda açıyor kartı ve elindeki desteği soluna veriyor. Ben de sağımdaki oyuncunun destesini alıyorum. Yeni bir kart daha seçiyorum. Yere açıyorum. Elimdekini sola veriyorum. Birinci çağda elimizde 7 kart vardı. 6 tur boyunca dönüyoruz. En son elimizde 2 kart kaldığında birini kendimize seçip açıp diğerini de oyunu kapatıyoruz. Şimdi sıra bizdeyken bu elimizdeki 7 karttan bir tanesini yere açıyoruz demiştim ya. 3 şey yapabiliriz. 1. Normal az önce anlattığım gibi maliyetini ödeyerek, ham madde maliyetini ödeyerek normal bina açabiliriz önümüze. Bu binalar bize bazı ek getiriler getirir. 2. Elimizdeki kartı kapalı bir şekilde discard edip 3 altın kazanabiliriz. Para getirme yöntemi bu. Üçüncüsü de şuradaki maliyetleri, şurada yazan maliyetleri karşıladığımızda, örneğin benim için 2 tane tahta, odun neyse işte, örneğin ben şurada karşılamış vaziyetteyim. Bu kartı yine kapalı bir şekilde şunun altına koyuyorum ve 3 zafer puanı kazanmış oluyorum. Ben Wonder'ımın birinci aşamasını yapmış oluyorum.
Şimdi hangi kartı altına koydun? Herhangi bir.
Herhangi bir kart. Yani bu kartın ne olduğunun bir önemi yok.
Tamam.
Para kazanmak istediğinde veya Wonder'ını bir aşama ilerletmek istediğinde ne koyduğunun bir önemi yok.
Tamam. Şimdi
Ama şöyle stratejik olarak şunu söyleyeyim. Diğer arkadaşlarının almasını istemediğin bir kartı buraya koyman mantıklı. Örneğin sen set oluşturuyorsun yeşillerden ve bir karta ihtiyacın var ve o şans eseri bana geldi.
hı,
Ben hemen şunu discard edip hem 3 altın kazanırım hem de senin o kartı almanı engellemiş olurum.
evet.
Oyun dışına çıkıyor çünkü kart. Kartlar sürekli dolaşıyor ya aramızda.
Evet.
Böyle bir şey stratejik olarak uygulanabilir.
Birinci aşamayı yaptınız. Bir tur geçti.
Şimdi burada birinci odunu Lumberyard verdi.
Evet.
Diğerini bu verdi. Bunu da seçtin, odun seçtin.
Ve evet.
Ve bu iki ihtiyacı karşılayıp yaptın.
Karşıladığın için birinci aşamayı yapmış oldun ve 3 zafer puanı senin oyunun sonunda hesaplanırken.
Tamam. Evet. Evet.
İkinci aşamayı ve üçüncü aşamayı yapıp ikinci aşamayı yaptığımda örneğin burada ben 2 tane askeri güç kazanıyorum. Üçüncü aşamaya geçersem de 7 zafer puanı kazanmış oluyorum.
Evet.
Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yani oyun teması evet, Wonder'ı kurmak üzerine ama bunu tamamlamak zorunda değilsiniz. Oyunun asıl amacı en fazla zafer puanını kazanmak. Bunu nasıl yaparsanız yapın. Şu askeri güç meselesine gelelim. O önemli.
Şimdi oraya gelelim.
Oyun 3 çağ üzerinden oynanıyor dedik ya. Önce birinci çağ, birinci kartlar bitecek. Sonra ikinci çağa geçeceğiz. Sonra da üçüncü çağ. Her çağın sonunda kartlar bittiğinde, elimizdeki kartlar bittiğinde herkes kendi şehrindeki askeri güç puanını toplayacak. Örneğin benim şu anda 1. Herkes sağına ve soluna bakacak. Örneğin benim askeri güç puanım toplamda Tuğbay'dan zayıf ise ben -1 alacağım. Sağıma döneceğim, bakacağım. Onun zafer puanı benden yüksek ise eğer +1 alacağım. Şurada onların markerları var. Şimdi ben diyelim ki Tuğbay'dan zayıfım, -1 aldım. Bu taraftan kuvvetliyim diyelim ki ona da +1 aldım. Bu ikisi birbirini götürür. Ben şu anda sıfırdayım birinci çağın sonunda. Tamam. Şimdi birinci çağın her çağın sonunda bu hesaplamayı yapacağız. Ve herkes kendi sağına ve soluna göre kendini hesaplayıp kendi şeyini ortaya çıkaracak.
Marker'ını koyacak.
Markerını koyacak şuraya. Her çağın sonunda zayıf olduğunuzda -1 alıyorsunuz. Ama alacağınız artı puan çağa göre değişiyor. Birinci çağın sonunda kuvvetliyseniz +1, ikinci çağın sonunda kuvvetliyseniz +3, üçüncü çağın sonunda da kuvvetliyseniz +5 alıyorsunuz. Hepsinin markerları burada var. Şu ikinci çağın sonunda, bu da üçüncü çağın sonunda alınıyor.
Ama -1 sabit kalıyor.
-1 sabit. Karışık mı oldu? <laughs>
Bence oynayınca da bu komplike daha şey olur ya.
Tamam, özetleyeyim.
Çözülür. Ben de hiç hatırlamıyorum.
Oyunun temel amacı zafer puanı kazanmak. Bunu Wonder kurarak da yapabilirsiniz. Önünüze bina kurarak da yapabilirsiniz. Örneğin mavi binalar doğrudan zafer puanı getiriyor. Veya yeşil toplarsanız buradan hesaplayarak zafer kazanırsınız. Veya askeri kuvvetinizi güçlü tutarsınız. Bu şekilde zafer puanı kazanırsınız. Çünkü o kazandığınız zafer puanları da daha sonra askeri güç puanları da zafer puanına dönüşecek.
Yani zafer puanı kazanmanın pek çok yolu var. Wonder 1, mavi binalar 2, yeşillerden gelenler 3, askeri kuvvetten gelenler 4, paradan gelen 5. Ne kadar zenginsen o kadar da kazanıyorsun zafer puanı. Tamam mı? Temelde herkes aynı anda yere kart açıyor ve elindeki kartı destesinin soluna veriyor.
İki kart kalana kadar.
İki kart kalana kadar. İki kart kaldığında da son kartı kendine seçiyorsun, diğerini discard ediyorsun. Ve birinci çağ bitiyor. Sonra da askeri güç hesaplaması yapacağız. Sorusu olan <laughs>
A tarafı mı oynayacağız?
onu şans olarak belirleyeceğiz. Şurada kartlarımız var.
Kart.
Yani ben Rodos olarak önüme koydum ama.
Tubay.
Hı?
Tubaycım, şu Alplerden gelen soğuk esintiyi biraz kısma şansın var mı?
Onu yapalım bir dakika.
Bizden gelen.
Şunu bitirelim hemen.
Ben ölüyorum şu anda.
Orada işte.
Dayanamadım yani.
Yukarı kal.
Şimdi bir şey
Ha, pardon, bu değil.
<laughs> Neyse kimse fark etmez.
sen anlatıyor musun?
Onu da 25 yapalım.
Evet.
Şimdi
Ya ben
Bana da biraz kısa.
bir şey ekleyeceğim.
şimdilik tamamladım. Sorular üzerinden gidiyor.
Tamam.
Heh.
Ben şunu eklemek istiyorum.
Şöyle yukarıya sıcak.
Şimdi birinci çağ, ikinci çağ, üçüncü çağ dedik.
Dondum ya.
Evet.
Mesela şimdi önümüzdeki workshop'a bakalım.
<laughs> Biliyorum ben. Sen yaptın.
Bazı binalar çağda, her çağda üstüne eklenti yapabiliyorsunuz.
Heh, pardon, evet sen anlat.
Mesela workshop'a bakarsanız altında hangi eklentileri alabileceği seçeneklerde vermiş. Birincisi laboratuvarı, ikincisi archery range. İkisine dönüştürebiliyorsunuz. Mesela laboratuvarı yeşil. Hemen buradan çekiyorum onu. Laboratuvarı çektiğimde bu bana geldiyse workshop'um varsa eğer birinci çağdan bunun üstüne ücretsiz olarak koyuyorum. Ve yeşile devam etmiş oluyorum. Ama eğer bunu askeri güç istiyorsam Archery Range'e de çevirebiliyorum. Çünkü workshop bana izin veriyor. Buna çevirdiğim zaman bu sefer askeri bir binaya dönüştürmüş oluyorum. Bunlar ücretsiz oluyor. Eğer base binanız birinci çağdan varsa. Onlar altında yazıyorlar. Eğer yoksa mesela yok diyelim workshop ve Archery Range geldi. Bunu yapmak içinse sol üstteki gerekenleri ödeyerek yapabiliyorum.
Aynı şeyi anlattığı aynı şeyi ben de şöyle dillendireyim. Bina açmak için gereken maliyet sol üst köşede yazıyordu ya. İki şekilde yapabilirsiniz. Ya şu maliyeti ödersiniz ya da eğer daha önceden şurada yazanı elinize açmış iseniz bu kartı bedava oynayabilirsiniz. Bu kartın daha sonra bedava açabileceği kartlar da sağ alt köşede yazıyor. Söylediği bu.
Şu mavilerin ödemesi yoktu değil mi? Onları direkt açabiliyoruz.
Olabilir, olmayabilir karta göre. Sol üst köşede sembol, tabi sembol varsa sol üst köşede onu karşılamak zorundasın.
Yoksa direkt açıyoruz. Tamam.
İlk başlangıcın senin şehrinin kartının sol üst köşesindeki şu. Ama eline ham madde geldikçe, ham maddeleri önüne açtıkça yeni ham maddeler kazanabiliyorsun haliyle.